Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Bak.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle nasılsınız, iyisinizdir inşallah.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ee, daha yeni bir video paylaştık. Onu da izleyin.
İzlemeyi unutmayın.
Tamam mı? Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha yeni oynuyorduk burada. Hapsi. <coughs> Hapsi.
Ben getiriyorum.
Arkadaşlar
Biz geç, part iki bu. Biz geç geçen biz geçen.
ne geçen oğlum? Daha yeni paylaştık.
He, daha yeni paylaştığımızın part iki geldi.
Aynen arkadaşlar. E arkadaşlar bugün aa.
Ha bak. Ben şanslıyım.
Oğlum desene ineklerin oraya taş çekmemişiz. Allah Allah.
Ben şanslıyım.
Nasıl? Ha sen de sen canlı değilsin daha. Huni yapacağız Mustafa. Evet, huni lazım.
Ben bayağı büyüttüm, olmuş mu?
Ben huni yapacağım. Huni nasıl yapılıyor? Bana demir lazım. Sen çabuk çık şuraya, çık. Çık in. Heh. Sen de canlı yapıyorum.
Hı, ha, ben büyüteceğim.
Hayır ya.
Büyüttü. Büyüteceğim.
Uç. Oğlum öyle yapmasana. Hadi hızlı çık ya.
Ha büyüt.
Canlı yapıyorum seninkinde.
Büyütelim.
Yaptım. Tamam, seninki de canlı.
Büyütelim.
Ya.
Ya büyütelim ki ya ortalığımız daha açılsın.
Oğlum dur, huni nasıl yapılıyor huni?
On bir tane daha var.
Aa huni. Tamam. üç, bir, iki, üç.
Kaydıram geldi yani.
Oğlum niye beni öldürüyorsun? Şimdi ne yapalım?
Benim toprağa ihtiyacım var.
Demirimiz var. Demir, demir diyorum. Şeyimiz. Altınımız. Çekil, ben oraya gideyim. Ben orada e, elmas kasacağım.
Elmas bana.
Elmas set yapacağız.
En alt en alt. Bana da altın set.
Altın set mi?
Evet bana. Bayağı büyüttüm, güzel olmuş.
O zaman altın kasayım bari.
Güzel olmuş mu? Bayağı büyüttüm. Şuraya ekeyim. İki tane ağaç çektim.
Bana demir lazım daha önce. Ağaç mı diktin? En sonunda elmas var.
Ağacı
Bir şey olmaz.
Düştün mü? Oğlum sen de düşme ya. Ya bak Mustafa böyle düşüp düşüp durma ya işte ya.
Şuradan ağaç.
Hayır. Hayır.
Bir ağaç bize lazım.
Ya ses ya. Ne diyeceğim? Zümrütle ne yapabiliyoruz?
Tabii.
Sen altın set mi istiyordun?
Ayakkabı.
Bir tane şundan. Ha, onlara yetmiyor işte. Tamam. Ha, ben giyinmişim.
Ben yaklaştım.
Hadi gel o zaman. Hadi gel.
Ben bayağı büyüttüm. Güzel olmuş mu?
Ayakkabı yapayım ben de o zaman sana.
Şunları büyüt, şunları büyüt.
Çapan uğrunadır bu topraklara.
Ya benim eşyalarımı niye giydin?
Orada. Tam sen de koyayım. Tam. Tam. Tam dur. Abi bu sefer düşme bak ya.
Ben şunu. Bana bir kazma yap. Kömürüm var.
Tam ocağa koy. Al zırhını.
Ne?
Sandığa koydum zırhını. Ben kendim elmas yapacağım.
Hani
Gel sandığa koyuyorum dedim bak. Da iki tane yapabildim al.
Bir tane bak.
Ben onu yapıyorum.
Bu ne mi?
Evet bir tane sandık yapıyorum.
Ağacımızı büyüteceğiz.
Bir tane sandık. Oh onu yaptım.
Bu ne? Tamam.
Evet. Gidiyorum. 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 Aşağı gidiyorum. Aşağı gidiyorum. Aşağı gidiyorum.
Ağacı büyüt.
Nasıl? Nasıl şimdi?
Domuz.
Lan.
Ne?
Aşağı düşeceğim. Oraya ben bir şey koyayım şöyle.
Odun yok bende.
Ne? Niye koydum?
Bir tane video çekmedik mi? Niye silmiyorsun?
İşte.
Canımız mı?
YouTuber olacak mı istiyor musun?
Plaket istiyor. Hayır.
Mustafa!
Ya oğlum ağacı kırarken olsun.
Ya kırma o zaman ya.
Hayır nasıl temizleyeceğiz?
İki de ben seninle mi uğraşacağım? Ben burada taş kırıyorum hep. Kaç tane taşım oldu? yirmi dört. Sen nasıl çıktın geri? Sen nasıl çıktın geri?
Nerede?
Buraya.
Ne?
Benim yanıma nasıl geldin geri?
Ben gelmedim ki.
Ya sen. Zırhlar gitti değil mi?
Bakayım bir.
Uç.
Gelir.
Şurayı kapatayım.
Lan ben
Çektin mi? Arkadaşlar kusura bakmayın.
Yo, setlerim istiyor.
Zaten elmas değildi. Bir. iki. Üç. Dört. Şimdi altmış dört tane şeyim var. Şey, ben burayı düzenleyeceğim. Zırhım üstünde duruyor. İyi.
Ben kendime birden bir şey yapayım.
Ee, demir demirimiz var. Bayağı demirimiz var. Şu taşları at. Taşları atma. Dur. Taş kazmayı falan atıyorum. Şimdi ee, toprak lazım bize. Tamam. Hmm. Ben bir öbür adaya gideceğim.
Tamam.
Ama yarım blok yapayım.
Geldi. Gelsin şu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, ben yarım taş yaptım.
Bir canlıya geçir beni.
Canı değil misin?
Yok. Değil.
Hemen geçireyim.
Hemen geçir.
<laughs> Gelsin bizim hediye. Evet arkadaşlar. Gel gel biz de video çekiyoruz gel.
Video çekiyoruz.
Gel.
Çektin mi? Tamam.
Evet arkadaşlar şöyle.
Dur bir. Ana, demir.
Gel gel video çekiyoruz biz de Minecraft. YouTube'a.
Altın kırıyorsun.
Mustafa, Mustafa, Mustafa.
Ne?
Sana iyi bir haberim var.
Ne?
Bayram iyileşti.
Vallahi.
Evet arkadaşlar.
Altın niye gelmiyor bana?
Şöyle. Ne gelmiyor?
Altın gelmiyor bana.
Neyle kırıyor?
Bunu.
Hayır tahtayla kırmayacaksın.
Tahta değil bu.
Altta demir taşla kırmayacaksın. Demirle kıracaksın onu. Al bende demir var vereyim. Düşmeden gideyim.
Ben nasıl gideceğim lan ben böyle
Ben sana demir kazma yapayım.
odunla ne?
Tahta var mı sende? Aa bende var.
Gel.
Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Bayram iyileşti.
Aa iyi.
Altın. Altın kazma yap bana.
Al. Al.
Bana altın kazma yap.
Al altını.
Ver altın kazmayı.
Ha demir de yapmışım. Al demiri.
Hayır altın ver bana, altın altın.
Tam altını koydum sende.
Bana.
Sandıkta.
Tamam şuradan altını alayım.
Sabah geldik uyuyor musunuz?
Hayır.
Geldiniz mi lan?
Hı.
Hı, sabah geldik.
Saat kaçta?
dokuz on gibiydi.
Hı.
Saat kaç zaten?
Onda uyandık oğlum biz.
on iki.
Onda uyandım.
Sen.
He.
Uyudun mu o kadar?
Oğlum abim yorgunum ya.
Aa inekler yavru var.
He?
Bak Mustafa ben yavru inek koymadım ki.
Nasıl? O zaman doğurmuşlar.
Aha.
Doğur, doğurmuş.
Doğurmuşlar.
Aynen. Aynen. Ee, aa iki tane de koyun gelmiş eve.
Yani dur. Demir bana demir ver.
Onları at. Onları at. Onları at. Onları saymam.
Bana demir ver.
Sizi kostaklar. Nereye düştüm lan?
Öldürün ya, öldürün, öldürün.
Zaten öldürüyorsun.
Ya demir ver demir.
Ne istiyorsun?
Altın yaramıyor mu?
Nasıl? Altın altını kırmıyor mu?
Orayı kırmıyor. Yok.
Kırıyor.
Nasıl?
Kırmıyor kırmıyor. Kırmıyor.
Kırar.
Kırmadı.
Kırar.
Ben de kırmadı.
Kral.
Ne oldu?
Diş dedi.
Gene mi düştün ya?
<laughs> Ya oğlum gelirken düştü ya.
Aa kırmıyor.
Dedim sana.
Kim geldi?
Bayram, bayram olamaz.
Hı hı.
Bayram daha yaralı. Şurası yaralı. Ameliyat olacak.
Evet arkadaşlar. Video çekiyoruz. Daha aynı bir dakikalığına durdurdum. Akşam oldu. Ha Mustafa e, deme, ka, kazma hiçbir şey kırmıyor.
Nasıl?
Al, altın kazma. Elmas kazma da kızmaz. Kırmaz.
Demir var o zaman, demir.
Ne?
Bak.
Aa kastın. Sen canlı mısın?
Canım.
Aa sen gene düştün değil mi? Ya niye düştün onu söylesene bana.
Yapma takılıyordu da. Ben senin yanına gelirken düştüm orada ince yoldan.
Ya oğlum ince yol o zaman iki tane yap. Kalınlaştır. Al arabaya ta elmas şey koydum.
Hı.
Ee, akşam oldu, ben bir yat yatakları koyayım.
Koy bakalım. <laughs> Ben biraz gelmedim.
Onunla taş kırarız.
Ne?
Olur mu? Onunla taş kırarız.
Aynen. Taş kırıyor mu?
Hı? Hadi uç. Gel çabuk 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 çabuk.
Bulutun üstü hemen geldi. Bak. Allah.
Hadi gönlüm gönlüm senin gönlüm.
Hadi beni canlıya geç.
Uyu da.
Geçir.
Duvarlara yazıyorum. Ne oldu?
Bisiklet sürerken şey yap, hani şey yap ya neydi? E, dur yollara bak öyle geç.
Biz ayrı bisiklet yok.
Aynen biz.
Lastiklerini hep babam indirmiş.
Ee, ben iki inek değil.
Neyse susun.
Benimki de değil.
Ben iki de inek değil.
Benimki de değil. Mustafa'nın ikisini ben indirdim, geliştirmiş. Aa şarjım bitiyor. yirmi dakika olsun video da. Bitireceğiz. Dur şarkıyı kapat.
Bir şey olmasın bize şimdi. Bana demir ver.
Demir kazma.
Evet.
Sandıkta.
Sandığa mı koydun?
Evet, aa düşme.
Tamam. Ben bayağı büyütüydüm. Güzel oldum dedim o yüzden.
Çuu.
Bilmiyorum.
Ben şuradan elmas kazayım.
Ya!
Ya elmas set benim.
Ya hayır.
İkinize yap, yapsanıza.
Yapılı bunda. Bunda var. Altın set var bunda.
Altın mı?
Evet.
Mustafa sende altın set mi var?
Evet.
Aha üstünde.
Allah
Elmas alıyor.
altın da
Elmaslar benim ya.
Kavga etmeyin.
Oğlum sanki şey çıkıyor lan.
Düşünsenize kömür çıkıyor.
Zaten var.
Var ki kömür.
Kömürcü kırdık.
Oha.
Bak daha üstünde. Ben altınlarımı alacağım.
Git altın kırsın.
Burada, burada ışık kırıyor. Elmas.
Zümrüt kırıyorum şu an.
Evet.
Ben zümrüt de kırdım.
Aa, bura bitince burayı şey yapalım mı?
Ne?
Buraya ev yapalım mı?
Hey, ev yapalım.
Tam burayı bitirince. Aa, elmas düştü aşağı.
Harika.
Ben düşmedim.
Hayır. Düşüyor ortaya.
En aşağıya. Bunu niye koymuşum ki?
Ya altınlarımı ver.
Vallahi almadım.
Ya aldım.
Sen de elmaslarımı ver o zaman, ben veririm.
Dur vereceğim.
At elmaslarımı.
Tamam.
Altın aldı iki tane.
On tane.
Al, attım. Tamam, at benim elmaslarımı.
Al. Al. Kırma o zaman altınlarımı.
Tamam, ben gidiyorum. İşim bitti. <laughs> İşimi yarayan aldım gittim.
Ben.
Kendime zırh yapmaya gidiyorum.
Ben de.
<laughs> Ben gidiyorum, kendime zırh yapacağım.
Ben kendime zümrüt alacağım.
Aa, düştüm.
İyi iyi.
Ne? Aa, at var.
Ne?
At var.
Güzel.
İki tane.
Ay yavrusu da var.
Üç tane vardı, bu düşürdü. Lan atlarla nasıl gidiyorsunuz?
Ne var? Aram kurmak atları.
Yo, ben istemiyorum.
Aram.
Ben beslemeyeceğim.
Üzerine çık. Üzeriye çık. İstediğin yere gidebilirsin.
Yok.
Ama bizim burada sürülmez.
Evet.
Vur vur vur.
Tarlaya gidiyor kostak.
Ben demir de aldım.
Oraya gitmesin. Düşür düşür düşür.
Nereye gidiyorsun sen?
Vur düşür düşür.
Dur. Düş. Aa, düştü.
Ben demir de alıyorum.
İyi oynuyoruz ya.
Hmm.
Şimdi gel.
Aa ben buradan nasıl çıkacağım? Yardım et.
<laughs>
<laughs>
Ben kendime şey de yapacağım kılıç.
Gel sana ben altın vereyim, gel.
Ya ver altınlarımı.
Altını
Altın yok ki bunda.
Var.
Yok.
O benden aldı.
On, ta on tane altın var sandıkta.
almadım lan. Evet, sandıkta her şey bende yok hiç.
Yolun yarısını kırdım.
Lan ben taş kırıyorum.
Elimdekini kırayım artık. Aa ama bizim o malzemelerimiz biterse.
Ne?
Evet.
Biz yaparız. Ama elmas falan bitti.
Diyorum ya yenikten koyarız.
Ben bir şey diyorum ki lava gidiyor hepsi.
Sıkıntı yok.
on tane de on tane de şey var.
Yo. <laughs> Ne koydum aşağıya.
Lan.
Ne kılıcı? Ne kılıcı?
Nedir kılıcı?
Nedir yok bizde. Obsiden olsaydı obsidian.
Nedir olsaydı abu. Çok iyi.
Aa ben tarlaya gidiyorum. Ben çapa yapacağım.
Konu.
<laughs>
Dur bunu buraya ver.
Konu.
Aa elmas nerede?
Penelope. Penelope. Hediye mi aldın?
Zümrüt hiçbir işe yaramadı bize.
Penelope.
Yarar.
Penelope. Penelope. Penelope.
Elmasları koyayım. Tarla nerede? Ben tarlaya gidiyorum.
Ezme tarlayı.
Kırarak ezeyim mi? Eh. Aa patates var.
Sahar bebek en sevdiği patates.
<laughs>
Evet onu ben izlemiştim.
İzliyor musun da?
<laughs> İzlemiyorum. Canım ya.
Biz izliyoruz da.
<laughs>
Tohumları ne yapalım?
Onları da ekelim.
Şimdi seni öldürmeye geliyor.
Ekelim.
Gelme.
<laughs>
Ben de seni öldürürüm.
Ben de kılıç var.
Bende de kazma var.
Kılıç mı daha bu güzel kılıç kazma.
Ne? Arkadaşlar. Ya video çekiyor. Ya.
Oradayız.
Gel sana
Gördüm gördüm.
Ya vurma ya.
Hadi ya.
Öldürme.
öldürürüm.
Yürü git. Evet arkadaşlar.
O canı çok az.
İşte burası senin yatağın.
Evet.
Beşik gibi. Ana.
Bura boş kaldı, ne dikeyim?
Halil bozma. Yeter boz.
Sessizlik.
Ama şey bitmiş.
Evet, evet, evet. Ne bitmiş?
Ben biraz da ee, şey unuttum.
Usta. Servet var ya ne yapıyorsun? Tamam mı? Hadi mı?
İnsanların ismini söyleme.
Aa yirmi bir dakika kalmış. yirmi bir dakika olmuş. Kapatalım mı videoyu?
Dur bir dakika ya, ben altın set yapamadım da.
Niye? Ben ekmek yapıyorum.
Tohumlarımız var.
Evet.
Yiyeceklerimiz var. İçeceklerimiz var.
Altın bitti.
İçecek yok.
Aa dur.
Şaka.
Yo, sandıkta altın var.
Nasıl?
Pişir.
Bundan ekmek yapabilirsin.
İnekler yapacağız da. Hem ben acil kapı yapayım.
Kapı yap. Ev yapalım.
Ahem, ahem, ahem.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Anneme diyor.
Ya ben yapamıyorum.
Aa, kapı yaptım ya. Ya.
Kapı değil o.
Bizde niye balta yok? Tahta kapı. Biz niye balta yapmıyoruz?
<laughs>
Bende var balta.
Nasıl?
Var.
Neydi?
Ee,
Elmastan. Benimki elmastan.
bana
Elması geri sandığa koyuyorum.
İki, iki, ikili kas şey yapın bence.
yirmi şuradan zümrütlerimi de alayım.
Düşme.
Düşersek bütün her şeyimiz gidiyor değil mi?
Gitmiyor.
Zümrüt blok yapayım mı?
Ben bizde gitmiyor. Ben koruyacağız.
Aynen.
Şimdi.
Ya ama ben yapamıyorum.
İnekler gelin. Gelin.
Getir ben yaptım.
Gelin.
Hayır bulamıyorum nerede yapıldığını.
Ben biliyorum.
Ya biz hileli sen bulamaz. Alparslan abi.
Oğlum koyun niye?
Yap, yapabiliyorsun ya.
Yapamıyorum.
Bu ne geziyor lan burada? What the one?
Ben
Ben üstümü ve altımı yapamıyorum.
Ha.
Tavuk besleyelim gelin. Aha tavuk besleyeceğim. <laughs>
Çekil lan inek. Bu da inek.
Lamlu lumlu konuşma.
Niye? Konuşsun olacak.
Ö öğretmenle namlı konuşuyor.
Niye istiyor biliyor musun? Küçüküz ya.
Hı hı.
Hı hı. Oğlum öğretmene katmayın bak. Ne biliyorsunuz belki videolarımı izliyorsa. <laughs>
Ama ben bulamadım. Bir sürü de altınım var.
Kafası konuşuyor. Topladığında lava gidiyor.
Yo.
Bak.
Altta ben huniyi boşuna mı koydum bak.
Ha.
Heh.
Ha, görmedim onu.
Oha altmış dört tane olmuş maşallah.
Maşallah.
Ya bir dakika.
Maşallah. Maşallah.
Alo orada.
Burada.
Maşallah maşallah.
Balta vereyim.
Yo.
Ben ev yapıyorum.
Ya tamam da bana ben bir şey diyorum.
Ne diyorsun?
Ya benim dediğim bir baksana.
Oğlum kömürleri kırsana ya. İşte yirmi beş dakika. Ya senin yapacağın işe tüküreyim ya.
Ha, videodayız. Arkadaşlar.
Geri burada doğdun.
Nasıl?
Aha yatağa koydum da yatağın dibinde doğdun.
Yes. Hadi uyu.
İyi lan o iyi.
İyi.
Yatağın dibinde doğdu.
Yürü.
Vallahi. Tamam bundan sonra yatak dursun. Usta yirmi beş dakika olmuş gidiyor. Dur bir de ben deneyeceğim. Aha öldüm.
Öldüğünüz.
Hadi hadi.
Vallahi yatağın dibinde doğdum.
Yeah.
Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hayır lütfen.
Kendinize iyi bakın.
Kapat kapat.
Bye bye.